Değerli arkadaşlar, hepinize güzel bir akşam diliyorum. Bir süredir görüşemiyorduk. Benim bazı seyahatlerim vardı, ülke dışındaydım. Dolayısıyla sizinle konuşma fırsatı da bulamadık ama bu arada bütün gelişmeleri de tabii takip etmeye devam ettim. Ayrıca sizden gelen sorular, mesajlar hepsine de fırsat buldukça bakmaya çalıştım. Gene konumuz biliyorsunuz Aralık ayına geldik ve gerçekten birçok konu şu anda bu takvimin içine sıkışmış durumda. İşte hızlı bir şekilde asgari ücret görüşmeleri devam ediyor. Sözleşmelerin kadro meselesi var, geçici işçiler var, taşeronlar var ve tabii ki emeklilikte yaşa takılanlar sorunu var. Dolayısıyla bütün bunlar nereye gitsem aslında konu bunlara kilitleniyordu. Herkes özellikle emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili son durumu sormaya ve öğrenmeye çalışıyordu. Biz de tabii birçok yerden sorduk, soruşturduk. Son durumu şöyle bir sizinle konuşacağız. Aslında en son yayınladığım videoda da anlattığım gibi bu iş kabinede çözülecek demiştim ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararını da beklemek lazım geldiğini söylemiştim. O noktaya geldik aslında. Şöyle bir bakalım aslında bu geldiğimiz takvimde neler olacak? Biraz hem asgari ücreti konuşalım hem EYT'yi ve diğer konularda konuşalım istiyorum. Asgari ücrette ikinci toplantı yapılacak. Dolayısıyla hemen hemen artık rakamlar da masaya gelerek konuşulmaya başlanacak diye düşünüyorum. Geçtiğimiz sene de aslında aralığın hemen başında başlamıştı bu görüşmeler ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplantıları ve 14 Aralık'ta gerçekten ikinci toplantı yapılmıştı. Hatta 16 Aralık gibi de rakam açıklanmıştı. Bu sene de böyle erken tamamlanacağını zannediyorum. Çünkü zaten dediğim gibi takvim sıkıştı. Ondan sonra da meclis aşamaları var birçok konunun. Dolayısıyla bu ikinci toplantıda taraflar masaya rakamla gelecek diye bir beklenti de içindeyim. Öyle gözüküyor ki belki de çıkışta hem işçi temsilcileri hem işveren temsilcileri masaya gelen rakamları da bizimle paylaşabilirler. Aslında işçi tarafı az çok işte kendi kırmızı çizgilerini, yani bu rakamdan aşağı olmaz dedikleri rakamları ki 7785 lira civarında bir rakamdan bunun üzerinde pazarlığa başlayacağız demişlerdi. Bu ikinci toplantıda da asgari ücretle ilgili böyle bir rakamın da tekrar telaffuz edileceğini düşünüyorum. Ama sorarsanız işte burada aslında neye karar verileceği önemli. Yani 2023 yılı içinde tek asgari ücret mi olacak, iki asgari ücret mi olacak? O karara göre de bir rakam çıkabilir diye düşünüyorum. Bir de tabii Temmuz ayından bu yana gelecek enflasyona göre mi bir artış planlanacak yoksa yıllık enflasyona göre mi? Bu da önem kazanacak. İşte bu noktada baktığınız zaman ortalama %40'lık %50'lik artışlar öngörülüyor.
Ve burada aslında psikolojik olarak 8 bin lira ve üzeri bir rakamında gelmesini bekliyoruz ama tabii 14 Aralık'taki toplantıyı da beklemek lazım. Ondan sonra orada yapılan açıklamalara göre yine değerlendirmemiz olacaktır. Asgari ücret önemli. Asgari ücret bütün çalışanların maaşlarını ilgilendiriyor aslında. Bir iş yerinde asgari ücretlinin maaşı arttığı zaman diğer çalışanların da maaşı artıyor. Ve yine asgari ücret çok önemli. Sadece maaşları değil, biliyorsunuz borçlanmaları, primleri, Bağkurlu'nun primini, SSK primlerini, işte askerlik, doğum borçlanması yapacak olanların ödeyecekleri paraları hepsini değiştiriyor. İşsizlik maaşını değiştiriyor. Sosyal yardım alanların gelir kriterini belirleyen şey de asgari ücret aslında. Dolayısıyla herkesi ilgilendiren bir yönü var. Bir gösterge rakamı. Hep konuştuk bunları. Dolayısıyla bu rakamın çıkmasını 85 milyon bekliyor desek yerinde olur. Bir diğer başlık ise sözleşmelilerin kadro meselesi ve tabii geçici işçiler, taşeronlar gibi diğer sosyal konular. Bunlar artık özellikle sözleşmelerin kadro meselesi zaten açıklanmıştı detaylar. Sadece yasal bir düzenlemenin çıkması gerekiyor. O da öyle gözüküyor ki bu bütçe görüşmeleri ve bütçe oylamalarının sonunda ilk gelecek düzenlemelerden birisi olacak. Zaten orada kapsamın da genişleyeceği açıklamasını yapmıştı Çalışma Bakanı Vedat Bilgin. Orada bazı kesimler içine girememişti. Öyle gözüküyor ki yasa çalışması sırasında hem kapsam genişleyecek hem de bazı teknik konulardan ziyade teknik sorunlar da çözülmüş olacak. O yüzden orada hani bazı endişeler vardı. O endişeleri giderilecek bir yasa tasarısında geleceğini düşünüyorum. Geçici işçilere kadro ve taşeronlardan kadroya geçemeyen arkadaşlarla ilgili çalışmalarında bu ayın sonuna doğru meclise gelmesini bekliyorum. Gelelim emeklilikte yaşa takılanlar meselesi. İşte dediğim gibi nereye gidersem gideyim her yerde sorulan soru bu aslında. Çünkü herkesin ya kendisi EYT'li ya da mutlaka bir yakını EYT'li olmuş. Netice itibariyle 8 Eylül 99 öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlamış ama henüz emekli olamamış çok sayıda insan var. Hatta 8 Eylül 99 öncesinde sigortalı olmuş, işte yaş şartını tamamlayıp emekli olmuş birçok insan da aslında bu yasanın biraz kendilerini de ilgilendirdiğini düşünüyorlar. Dolayısıyla hepsinden işte nedir durum, son tartışmalar nelerdir, nasıl olacak diye çok soru aldım. Sohbetler ettik. İnsanların bu konudaki beklentilerini de dinlemiş oldum. Aslında belli, zaten sizinle zaman zaman sohbet ediyoruz. 8 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olmuş arkadaşlarımız işte primlerini ödemişler, yıllarını tamamlamışlar ama bu tarihte çıkartılan yasayla birlikte bir yaş şartı önlerine gelmiş ve emekli olamamışlar. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız İşte bu yaş şartı çıkan yasanın geriye dönmesini ve ilk sigorta oldukları tarihteki şartlarla emekli olmak istiyorlar. Baktığınız zaman da SSK'da kadınlarda 20, erkeklerde 25 yıllık bir süre var. Prim günü 5000, Bağkur'da 7200, 9000, emekli sandığında da yine 7200, 9000 prim gün şartları var. Ancak işte son dönemde biliyorsunuz bir yaş tartışması da başlamıştı ki ben onunla ilgili görüşlerimi de anlattım. Zaten bir önceki videomda görebilirsiniz. Bu konular elbette bu emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenleme konuşulurken bütün konular masaya geliyor. İşte bazı şartlar geliyor, prim şu olsun, yaş şu olsun, değişik formüller üzerinde çalışıldığını hep konuşmuştuk ama sonunda dedim ki bütün bunlar değerlendirilecek ve diğer paydaşlarla da görüşülüyor. Elbette bu işin çalışan tarafı, işçi tarafı, prim ödeyen tarafı olduğu gibi işveren tarafı da var. Bütün paydaşlarla görüşülüyor. Dolayısıyla bir neticeye varılacak ve bu neticeye de son noktayı Sayın Cumhurbaşkanı'nın koyacağını söylemiştim. Meclis takvimine baktığınız zaman aslında bu bütçe görüşmelerinden sonra işte sözleşmeler, geçici işçiler, taşeronlar gibi diğer sosyal konuların da olduğu ki şimdi bir torba yasada meclise geldi. İşte birçok ekonomik konunun da içinde olduğu bir torba yasada geldi. Bu meclis takvimi içinde ben işte 26'sında 27'sinde bir kabine toplantısı olursa orada açıklamanın olabileceğini düşünüyorum ve ay sonunda bu düzenlemenin de kamuoyu ile paylaşılıp meclise gelmesini bekliyorum ama bugün gelen bazı haberlerde işte takvimin ocağın başına da kayabileceği yönündeydi ama önemli olan o çıktığı tarihte başvuru yapabilmek. Yani siz Ocak ayında ocağın birinde de başvursanız, 31'inde de başvursanız emeklilik süreciniz 1 Şubat'tan itibaren başlıyor. Dolayısıyla o ay içinde düzenlemenin çıkmasıyla başvurular da başlar diye düşünüyorum. Ama öyle gözüküyor ki artık son viraja girilmiş, son değerlendirmeler yapılıyor ve bir formülle bu iş açıklanacak ve bir sorun belki de ortadan tamamen kaldırılacak diye düşünüyorum. Yoksa hani işte bu tartışmalara baktığınız zaman elbette çok doğru bir söz. Emeklilikte yaşa takılanlar demek zaten bir yaş şartına takılan arkadaşlardan bahsediyoruz. İkinci bir EYT oluşturmak olur ki yani yeni bir emeklilikte yaşa takılanlar ortaya çıkabilir. Bu da sorunu tam anlamıyla çözmüş olmaz. Ama bekleyip görelim. Resmi bir açıklama yapmadan birçok söylenti elbette dolaşıyor ortada. Yani bazı konuların tartışılıyor olması onun olacağı anlamına da gelmez. Ama tabii her zaman söylüyorum, resmi bir açıklama yapılana kadar, bu değerlendirmeler tamamlanacağı kadar da beklemek lazım. Başka da yapacak bir şey yok. Öyle gözüküyor ki zaten dediğim gibi son viraja gelinmiş ve bu iş bir çözüm yoluna konulacak.
Bu noktada şunu söyleyebiliriz ki prim kesin şart olacak. O yüzden bunu uzun zamandır söylüyorum. Primi eksik olanlar ki en az 5000 günden bahsediyorum SSK'da tamamlama yoluna gitsinler. Bu arada tabii ki borçlanma imkanları var. Nasıl borçlanılacak? İşte doğum borçlanması, askerlik borçlanması, Bağkur'da ihya gibi konular var. Ve her zaman şunu tekrarlamakta fayda var. Aralık sonuna kadar E-Devlet'ten başvurunuzu yapın. Yani para ödemek zorunda değilsiniz ama başvurunuzu yapın. Borçlanma ihtiyacınız varsa başvurunuzu yapın. Sonra ödemeler 1-2 ay içinde oluyor. Ha, ödeyemediğiniz zaman o başvuru da iptal oluyor. Ama Aralık'ta başvuru yaptığınız zaman bu seneki asgari ücretten hesaplanacak. Kabaca bir hesap yaptık. İşte %40, %50 artarsa asgari ücret sizin ödeyeceğiniz parada askerlik borçlanmasındaki 18 ayda 20 bin liraya yakın bir fazladan para ödemiş olacaksınız. Doğum borçlanmasında ise yine 25 bin liraya yakın bir fazladan para ödemiş olacaksınız. Boşuna bu paraları ödememiş olursunuz. Aralık ayında eğer ihtiyacınız varsa, priminiz eksikse, bunu tamamlamak için de borçlanma fırsatınız varsa Aralık'ta E-Devlet'ten başvurunuzu öneriyorum. Bu noktada kısmi emeklilikle ilgili de çok soru geliyor. Onu da kısaca cevaplayayım. 3600 gün SSK'da kısmi emeklilik için evet yetiyor biliyorsunuz ama şu anki mevcut yasaya göre kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaş şartı var. Bunun 50 ya da 55 yaşına döneceği yolunda hiçbir işarette yok. Onu da söyleyelim ama zaten yasanın içeriğini çok da bilmiyoruz. Belki bu da yasanın içinde olacak ama şu anda bununla ilgili herhangi bir açıklama da yapılmadı. Ama 3600 günle kısmi emeklilik ya da 5400 günle kısmi emeklilik zaten şu anki mevzuata göre de devam eden bir süreç. Bundan da faydalanılabilir. Yani prim ödeme imkanı olmayan sigortalılar için söylüyorum. Belli bir yaşa gelmiş, artık çalışma imkanı da yok. Dolayısıyla orada kısmi emeklilik imkanı da var zaten. Evet, gelişmeleri bir özetlemek istedik. Hem de bir hasbihal edelim, bir ara vermiştik. Bu arada sorularınız gelirse onları da cevaplarız. Bir yandan da gelişmeleri zaten takip ediyorum. Bu konuda ne oluyor, ne bitiyor, kim ne konuşuyor, nerede toplantılar yapılıyor hepsini takip ediyoruz, merak etmeyin. Orada konuşulanlarla ilgili de değerlendirmeler yaparız ama dediğim gibi bu konuda az kaldı. Yakında resmi bir açıklama yapılır ve onun üzerine değerlendirmelerimizi biz de yaparız sizinle. Şimdilik hepinize güzel bir akşam diliyorum, sevgiler sunuyorum.